Gönlüme yağmur gibi yağsana, selin misali sev aksana. Bakın bunu nasıl yazmışım. Kalbimi çaldın, aklımı aldın. Süründürme beni aşkınla. Senden zalim olamazsın. Canım vurma, canı yerden yerlere. Gizleme yüzünü, çık karşıma. Sensizlikten bana azaptır. Gönlümü yağmur gibi, gönlüme yağmur gibi yağsana, selin misali aksana. Uykusuz gözler, huzursuz gecem. Sensiz zor geçmiyor zamanım. Ekin ektim çöle, kaldı ele, taş kayalara çile yazdım. Taş kayalara çile yazdım. Kars'ın kalesinde taş olaydım. Her gün çıkanda seni göreyim. Göreydim. Her gün çıkanda seni göreydim. Gönlüme yağmur gibi yağsana, selin misali sev aksana. Gökçeoğlu çeker düşer dile, aşkından yanar bülbül söyler. Gazı Kars'ın kaşı kara, kışı kar, boran, yazın toz dumanı güzeldir. Kışı başka, yazı başka, hoştur koyun, kuzun su meleşirler. Gönlümü yağmur gibi yağsana, gönlüme yağmur gibi yağsana, selin misali sev aksana. Benim bu videomun altında abone ol yazıyor. Tıklayın, abone olun. Her video yüklediğimde sayfanıza geliyor.